Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde küçük bir çocuk varmış. Küçük çocuk uzun zamandır kahvaltısını hiç bu kadar hızlı yapmıyormuş. Çok değil, daha birkaç hafta öncesine kadar tabağındakileri bitirmesi için annesi kılıktan kılığa giriyormuş. Çocuk yemeğini yiyene kadar kadıncağızın ter sırtından çıkıyormuş. Oysa şimdi sabahları hiç mızmızlanmadan kalkıyor, üzerini çabucak giyiniyor, elini yüzünü yıkar yıkamaz da kahvaltı sofrasında annesinin çağırmasına bile gerek kalmadan yerini alıyormuş. Sonra da tabağındaki tüm yemekleri yiyor, daha sofradakiler kahvaltılarını bitirmeden ortadan kayboluyormuş. Annesi kahvaltısını sorunsuz yapmasından o kadar memnunmuş ki sofradan kalkmasına da ortadan kaybolmasına da ses çıkarmıyormuş. Uzun zamandır ağız tadıyla yapmayı özlediği kahvaltısının tadına varıyormuş. Ama aradan birkaç gün geçtiğinde durum değişmiş. Çocuğunun nereye gittiğini merak etmiş. Ertesi gün onu takip etmeye karar vermiş. Kahvaltısını yine çabucak yiyen küçük çocuk sofradan kalkar kalkmaz annesi de hemen onun arkasından ona belli etmeden kalkmış. Ondan az sonra o da dışarı çıkmış. Küçük kız merdivenlerden hızlıca inip evlerinin etrafında dolaşmış. Annesi de bir köşeden takip etmiş. Biraz bekledikten sonra bahçe kapısından öğretmen arkadaşlarının okula geldiğini görmüş. Küçük kızı acaba evlerinin köşesinde onu mu bekliyormuş? Az sonra durum açığa çıkmış. Meğer yeni tayin olan öğretmen amcası küçük kıza her sabah şeker getiriyormuş. Annesi bu durumu tebessümle karşılamış. Nasıl olsa yemeğini yediği için bir tane şeker yemesinde bir sakınca görmemiş. Masalımız da burada bitmiş. İyi uykular çocuklar.